Fanatik. Fatih Terim açıkladı. Galatasaray'da Mostafa Mohamed neden yedek? Süper Lig'in otuz dokuzuncu haftasında Gençlerbirliği'ne konuk olacak Galatasaray'da teknik patron Fatih Terim, doksan dakika öncesi yayıncı kuruluşa konuştu. Sona yaklaştıkça işlerin daha zorlaştığını belirten Terim, çok fazla bir şey anlatmaya gerek yok, herkes kazanmak adına ne gerekiyorsa yapacak, diye konuştu. Yoğun fikstür, koronavirüs ve sakatlıklar nedeniyle kadroda değişiklikler yapmaya mecbur olduğunu ifade eden Terim, şu ifadeleri kullandı. Çok şeyi izah etmiyoruz ama zorundayız. Mümkün olsa kadromuzu hiç değiştirmeyeceğiz ama bu kadar sık maç fikstüründe değişiklikler olmak zorunda. Her oynayan, Galatasaray için elinden gelenin en iyisini yapacaktır. Korona, sakatlıklar, milli takım dönüşleri bizi öyle bir hale soktu ki bazı şeylere mecburuz. Çok şeyi izah etmiyoruz ama zorundayız. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Mostafa Mohamed sakatlık, korona derken fizik eksiklik oldu. Falcao maskeyle, yeni yeni oynuyor. Stoperimiz korona, alternatifi başka olur derken bu sefer Etebo. Maça ve kadroya göre elimizdekinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. T R T Spor. Terim'den üç değişiklik. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, son oynadıkları Konyaspor maçının on birine göre Gençlerbirliği karşısında üç değişiklik yaptı. Süper Lig'in otuz dokuzuncu haftasında deplasmanda Gençlerbirliği ile karşılaşıyor. Sarı Kırmızılılarda Teknik Direktör Fatih Terim son oynadıkları Konyaspor karşılaşmasının on birine göre Ankara deplasmanında üç değişiklik yaptı. Terim, Etebo, Emre Kılınç ve Mustafa Muhammed'in yerine Taylan Antalyalı, EmreAkbaba ve RyanBabel görev verdi. Sahaya kaptan olarak Muslera çıktı. Galatasaray'da Ankara'ya götürülen fakat yirmi bir kişilik kadroda yer almayan EmreTaşdemir ve Henry Onyekuru ile koronavirüs testi pozitif çıktığı için karantinada olan dört futbolcu eksikler arasında bulunuyor. Yedlin dört maç sonra kadroda. Fatih Karagümrük maçında sakatlanan A B D'li İsa Bek DeAndre Yedlin, yirmi bir kişilik kadroda yer aldı. Yedlin sakatlığından dolayı Göztepe, Trabzonspor, Antalyaspor ve Konyaspor karşılaşmalarında oynayamamıştı. Sarı Kırmızılılar mücadeleye Fernando Muslera, Şener Özbayraklı, Ryan Donk, Marcão, Ömer Bayram, Taylan Antalyalı, Gedson Fernandes, EmreAkbaba, Kerem Aktürkoğlu, Ryan Babel ve Halil Dervişoğlu on bir ile başladı. Yedeklerde ise OkanKocuk, Radamel Falcao, Martin Linnes, OğulcanÇağlayan, DeAndre Yedlin, Mustafa Muhammed, MarceloSaracchi, Emre Kılınç, Arda Turan ve Sofiane Feghouli bekledi.